Basın emekçileri, çok kıymetli Efes Selçuk halkı, çok değerli çalışma arkadaşlarım, yoldaşlarım. Bugün herkesi buraya bir açıklama yapmak için çağırdık. Çünkü biliyorsunuz bütün sürecin hepsini tüm şeffaflığıyla gerek kendim canlı yayınlar yaparak, gerek basın önünde, gerek de çalışma arkadaşlarımızla birlikte tüm şeffaflığıyla yürüttüğümüz bir süreçti. O anlamda eğer ki mevzu bahis olan Efes Selçuk'un hakkı olansa o hakka ilişkin olarak bütün herkes tüm gerçeği bilmeli diye her seferinde şeffaflığı elden bırakmamaya çaba sarf ettik. Biraz önce Efes Selçuk halkı ve aynı zamanda emekçiler adına arkadaşımız açıklamasını yaptı. Hem bu süreçlerin totalini tekrardan sizlere aktarmak hem de bir hukukçu olarak ve gerçekten hukuk devleti ilkesini bana öğretmiş olan bütün öğretim elemanlarına ve hukuk camiasına müteşekkirlerimi sunarak ancak bana öğretilenden çok farklı bir noktaya getirildiğinin de altını çizerek artık hukukun eşitler arasında değil daha çok güçlüler arasında ve bütün erklerin hepsinin tek bir elde toplandığına şahit olarak ve üzülerek sizlere izah etmek isterim. Aralık 2023 itibariyle Tarım ve Orman Bakanlığı artık yerin kendileri tarafından işgal edileceğini ve işletileceğini ve bizim de oradan tahliye etmemiz gerektiğini sözlü olarak tarafıma ifade etmişlerdi. Hatırlayanlarınız vardır. Aralık ayı itibariyle bütün emekçi arkadaşlarımızla birlikte Meryem Ana'ya çıkmış ve Meryem Ana'da aslında bahsedilmiş olan gelirin Efes Selçuk'un %60 geliri olduğunun altını çizerek bütün emekçiler için, Efes Selçuk'ta doğmuş ve doğacak bütün çocuklar için, yaşayan bütün yurttaşlar için çok kıymetli olduğunu izah etmiş ve sesimizi yüksek sesle beyan etmiştik. Hatırlarsınız, Aralık 2023 diyorum. Bunun üzerine iktidar partisine mensup olan ve yerelde siyaset yapmaya çalışanlar o gün yakında bir yerel seçim olduğu için çok tedirgin olmuşlar. Pazarda tek tek dolaşmışlar ve bizim yalan ifadede bulunduğumuzu ifade etmişlerdi. Aslında kendi yalan çukurlarını kazarlarken.
Aynen.
Ve demişlerdi ki hayır hayır öyle bir şey yok. Aslında yanlış anlaşıldı. Amaç şuydu, yerel seçime gidiliyordu ve bu nedenle Efes Selçuk halkına karşı bir mahcubiyet yaşamak istemiyorlardı. O yüzden geri vites yapmak zorunda kaldılar ve bu geri vitesin sonucunda da yerel seçim bitene kadar seslerini çıkarmadılar. Oy kaygıları vardı. Halkın çıkarı ve halkın talebi kaygıları yoktu.
Her zamanki gibi, en başlarında olduğu gibi ufacık ilçenin yerel siyasetçileri de aynı kaygılarla hareket ettiler. Aynı samimiyetsiz duygularla hareket ettiler. Ve tarih yerel seçimleri gösterdiğinde Cumhuriyet Halk Partisi ve halkın iktidarı tekrar Efes Selçuk Belediyesi'nin başına geçtiğinde bu sefer zarları tekrar atmak zorundaydılar. Dediler ki bizim buraya ihtiyacımız var ve siz burada kalamazsınız. Müthiş bir diplomasi götürdük. Müthiş bir diplomasi götürdük. En azından ben diplomasi götürdük zannediyordum. Oysa üç maymunu oynayanlar, oysa ağzımıza bal çalanlar, sırtımızı sıvazlayanlar bizler fark etmeden gereğini yapıp aslında bizim gelirlerimize el koymak istiyorlarmış. İşte o sattı mahalde götürmüş olduğumuz bütün görüşmeler, devam ettirdiğimiz bütün görüşmeler, yapmaya çaba sarf ettiğimiz tüm diplomasi Efes Selçuk halkı adınaydı. Bu konuya ilişkin bakanlığından, Bakan Bey'in şahsından, İzmir milletvekiliyim, milletin vekiliyim diyen iktidar partisinin vekillerine kadar, il başkanlarına kadar, ilçe başkanlarına kadar, hatta yöneticilerine kadar birebir konuştuk. Tıpkı biraz önce çalışma arkadaşımın ifade ettiği ve sendika temsilcilerinin ve işçi kardeşlerimizin Kasım 2024'te İktidar Partisi'nin ilçe başkanlığına gittiğinde ilçe başkanının merak etmeyin hiçbir şey olmayacak demesi gibi hepsi aynı cümleleri bana da sarf ettiler. Oysa oku çoktan yaydan çıkarmışlardı. Hiç kimse fark etmeden bizden başka bir oyunu kuruyor olduklarını gizliyorlardı. Gizliyorlardı demek ki tarih 22 Kasım 2024'ü gösterdiğinde emekçi kardeşlerimiz Efes Selçuk halkı ve kendi haklı davaları için yollara düştüklerinde, evet biraz önce söylendiği gibi sen yürü başkanım biz arkandayız söylemlerini dile getirdiklerinde çoktan birileri kendi oyunlarını kurgulamışlardı. Biz yine sükunetimizi bozmadık. 24 Kasım'da bize çıkmamıza ilişkin olarak bir tebligat gelmişti. Yine tek tek herkesi telefonla aradık ve hayır hayır çözülecek sözünü duymamıza karşılık Cumartesi 23 Kasım 2024 itibariyle bakanlık memurlarını gönderip tutanağını tutmuştu. Üzerine 24 Kasım'da çadırımızı kurduk. Meryem Ana bizimdir, ekmeğimize dokunma, Efes Selçuk halkının hakkına da dokunma diye direnişimize başladık.
Bu süreç içerisinde bir hukukçu olarak söylüyorum ki aynı zamanda da haklı davamıza ilişkin olarak yargıya müracaat ettik. Yürütmeyi durdurma talebi istedik. Yürütmeyi durdurma telafisi güç ve imkansız bir durumla karşı karşıya kaldığınızda olası zarar kamuya ciddi bir zararsa, burada emekçinin hakkıysa, halkın hakkıysa, hizmetin sekteye uğramasıysa, çok net tabiriyle bir ilçenin yok oluşuysa, biz yürütmeyi durdurma talebimizin arkasında bütün hukuki gerekçelerimizle birlikte durduk. Bu talebimiz bahsedildiği gibi yürütmeyi durdurma çok hızlı verilebilen bir karar. Davalı tarafın savunmasına bile ihtiyaç olmazken 100 günün üzerinde zaman geçip bu süreç içerisinde mahkeme ve her seferinde mikrofonu alan ben adalete güvendiğimi bir hukukçu olarak ifade etmeme rağmen mahkeme şunu yaptı, mahkeme hakimi. Davalı bakanlığa devamlı olarak sorular sordu. Bunu mu demek istediniz? Elinizde bu evrak var mı? Aslında kendisine verilmiş olan talimatı ifa edebilmek için bir gerekçe, bir belge, bir kanıt aradı. 100 günü aşkın bir süre boyunca. Ama gelen cevapların hiçbirisi gerçek gerekçeyi oluşturamadı bir türlü. Çünkü biz sözümüzün arkasında kendi resmi belgelerimizle birlikteydik. Çünkü 27 yıldan beri Efes Selçuk'un hakkı olanı ve 27 yıldan beri bize ait olanı ifade etmek belgelerin de çok ötesinde bir gerçekliği öne sunmakla olurdu ki o gerçeklik Efes Selçuk halkında vardı. Bir gerekçe bulunamadığı gibi bu süreç içerisinde devam ederken biz 24 Kasım'da oraya gittiğimizde bunu anlatmadan edemeyeceğim ki kontrolsüz gücün nasıl ve güçler arasında nasıl bir dengesizliğe yer açtığını da herkes bilsin istiyorum. Efes Selçuk Belediyesi Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne ait bir kamu kurumudur. Bu kamu kurumu diğer kamu kurumlarıyla aynı hakka, aynı ve eşit idare hukukuna tabidir. Bu noktadayken orada bir belediye başkanı, 657'li memurlar varken bir gece yarısı bir baskınla kontrolsüz güç kullanılarak yüzlerce jandarma, yüzlerce orman görevlisi, yüzlerce araç, TOMA, Efes Selçuk'u TOMA'yı tanıtmışlardır. TOMA'yla, Robocop'larla gece yarısı bizi oradan tahliye etmeye kalkmışlardır. Bir 63'lük bir kadına karşı. Bu neydi? Sizi korkutmaya çalışıyoruz. Biz sizden daha büyüğüz göstergesi mi?
Buna karşı yine direndik, çıkmadık, tahliye etmedik. Yollarımızı kestiler, yukarıya arkadaşlarımızın çıkmasını engellediler. Biz yine de orada durduk, direndik. Dedik ki yürütmeyi durdurma kararı sonuç itibariyle menfi ya da müsbet ama acil verilmesi gerekir. Vermediler o kararı. Biz aşağıya indik. Dedik ki nöbetimizi başka bir şekle çeviriyoruz. Nöbetimizi aşağıda mobil makamda devam ettireceğiz. Meclislerimizi burada yapacağız. Bu sürece başladık. Bu sürece başlamışken arkasından hemen bambaşka bir şey geldi. Var olan yeri ve büfelerimizi tahliye etmediğimiz için yağmurun altında çilingir marifetiyle bir kamu kurumunun mekanına girerek bilgisayarlarını, yazar kasasını, her türlü evrağını yağmurun altında sokağa attı. Hala daha biz mallarımızın, hala daha araç gerecimizin nerede olduğunu bilmiyoruz. Be mübarek. Burası bir kamu kurumu. O benim arkadaşlarıma zimmetli mallar. O araç gereçler bizlere zimmetli mallar. Kamunun, halkın malları onlar. Bu yetmiyormuş gibi devam etti. Jandarma bir gün olsun oradan ayrılmadı. Sanki bir sınır güvenliği, bir terörle ilgili bir durum söz konusuymuş gibi. Bir gün olsun ayrılmadı. Biz kamu kurumuyuz. Altını çizerek söylüyorum. Sebebi de şudur ki yürütmeyi durdurma kararı dün itibariyle şöyle kesinleşti. Aslında kesinleşti de denmez. Bir ara karar verildi. Ve ara karar şu şekilde. Burada plan yoktur. Otopark işletmesi yapılamaz. Şayet hukuk devletindeysek, eşitler arasındaysa Efes Selçuk Belediyesi'nin yapmadığı otoparkı mahkeme bana görev vermiştir belediye başkanı olarak, kimse yapmasın demiştir. Kimse yapmasın. Öyleyse sorarım bakanlığa nerede otopark ruhsatın diye. Ve ruhsattan mesul olan Efes Selçuk Belediyesi'dir. Hukuk devleti herkese eşitse, mahkeme bana orada otopark işletemezsiniz diyorsa mahkeme bana artık görev vermiştir. Mahkeme artık Efes Selçuk Belediyesi'ne görev vermiştir. Ben en başından söylemiştim. Efes Selçuk Belediyesi'ne yar olmayan, Efes Selçuk halkına yar olmayan, Ankara'da kocaman koltuklarda oturanlara da yar olmayacak.
Ve biz karar kesin değil, yürütmeyi durdurma talebimiz reddedildi. Üst derece mahkemeye gittik. Gerekirse daha üstüne gideceğiz. Esas karar çıkana kadar eğer ki umut ediyorlarsa yüzler düşsün diye, umut ediyorlarsa işçi emekçi mağdur olsun diye, umut ediyorlarsa ki her zamandan beri son zamanlarda söyledikleri laf silkeledik sizi demekse, umut ediliyorlarsa CHP belediyeciği iflas etti diyerek aslında iflas ettirenlerin kendileri olduğunu yok göstermek, öyle bir şey yokmuş gibi göstermek istiyorlarsa dimdik ayakta durmayı bileceğiz. Sapasağlam basmayı bileceğiz. Halk halka sahip çıkacak ama biz dimdik ayakta durmayı bileceğiz. Hiç kimse sevinmesin. Kimse karnını okşamasın. Hiç kimse bıyık altı gülümsemesin. Biz var olduğumuz sürece, benim arkam bu kadar sağlam olduğu sürece bir Allah'ın kulu gelsin yıksın burayı. Bir Allah'ın kulu gelsin yıksın burayı. 22 Kasım'da burada hep beraber yürüyüşe başladık. Biz yürümeye devam ediyoruz. O hukuk kuralı ve verilmiş olan karar nasıl Efes Selçuk Belediyesi'ne verildiyse bütün kamu kurum ve kuruluşlarını bağlar. Hepimizi bağlar. Eğer hukuk varsa, adalet varsa ve bir gün tecelli olacağına inancınız varsa bilin ki o gün geldiğinde bir şey değişecek, her şey değişecek ve cesur olanlar kazanacak. Adalete inanan, eşitliğe inanan, adilliğe inananlar kazanacak. İşte o zaman adalet sizlere de lazım olacak. Teşekkür ederim.
Değerli çalışma arkadaşlarım, sevgili Selçuk halkı, STK temsilcilerimizi görüyorum. Bizi hiçbir zaman bu konuda yalnız bırakmayan temsilcilerimiz burada. Hepinize teşekkür ediyoruz. Basın açık.